Evet arkadaşlar, bahçeye oturmaya geldik. Kızım bize sufle yapmış. Tabii böyle patlatmasaydı ortalarını iyi olurdu ama bahçeye gönderdiği için hepsini böyle yapmış. Keşke yapmasaydı. Ama çok güzel gelmiş. Yani şekli çok güzel. Bilmiyorum, tadına daha bakmamışız da. Muhteşem görünüyor. Şindacığımın ellerine sağlık. Eşim evdeyken her gün akşama doğru böyle bahçeye geliyoruz. Sağ olsun gelip semaveri yakıyor. Çayımızı demliyor. Biz de gelip güzel güzel içiyoruz. Ama o evde olmadığı zaman inanın hiç ben ve kızım, oğlum asla gelip de semaveri yakmayız. <laughs> Çayı da içmeyiz yani. Öyle. Ya bu kedi çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok tatlı. Onu çekmeye doyamıyorum. Görseniz nasıl rahatlığına düşkün, nasıl düşkün. Ama biraz yabanidir, bizi dövüyor. Oğluma saldırdı. Ama çok güzel gerçekten. Biz bir tane evcilleştirdik. Besliyoruz küçücük. Ama şöyle bir şey. Kapkara. Çok çirkin. Ama seviyoruz yani, alıştık ona. Oğlum onu çok sevdiği için, oğluma karışmadığı için biz onu beslemeye karar verdik. Piş, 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 piş. Bak ben bu tarafa geldim, o o tarafa gitti. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Ya keşke şu an bir şey olsaydı ona verseydim. Piş, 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 piş. Bak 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 bak. Ne kadar güzel ya. Gitti. Burada da tavuklarımız var. Bu aralar tavuklarımız hiç yumurtlamıyor arkadaşlar. Bilmiyorum yaşlanmışlar mı? Artık nedir bilmiyorum. Yani sadece bir iki tanesi yumurtluyor. Onun dışında hiç yumurtlayan yok. Bugün evin etrafına baya bir baktım. Maalesef yumurtlamıyorlar arkadaşlar.
Evimizin etrafı.
Yakalayacaktım ben.
Hayır, sen onu yakalayamazsın canım.
Yo, yakaladım. Geçen sefer de yakaladım.
Gerçekten. Hele yakalamaya çalış. Ama yok, zannetmiyorum.
Sadece arkasına geçmem lazım. Abi bir şey Boynundan tutsan hiçbir şey yapamaz.
Seni şey yapmasın. He. Ama çok güzel. Gerçekten çok güzel bir kedi. Keşke bunu besleseydik. Bunu küçükken görseydim derdim bunu besleyelim.
İnşallah.
Ama <laughs> hayır.
Babişko hayırdır? Bir tane var.
Alo. Ha baba. Wala li baxçe ne çay dixwin. Wala emrê Xwedê şirî tune.
Bu güzel kedileri sizlere de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi akşam ben tüm domateslerimi soydum. Bu sabah da dedim robota vurayım. Biraz makarna sosu yapacağım.
İndir.
Birazcık da normal acı sos yapacağım.
İndir beni, indir.
İndireyim. Gel. Gel kucağıma. Oh.
Yuhu.
Hoppa. Oh, aferin benim oğluma.
Yuhu.
Git kendine televizyonu aç, ben geliyorum.
Ama kumanda yok.
Kumanda içeride oğlum.
Ama görmedim.
Domatesleri çok güzel bir marketten aldım.
O civan'da kalmış şehidimizin silahını almak mümkün olmamış.
Ali Ali Allah'ım. Baba bu nasıl bir hal?
Sonra şehidimizin komutanı gelmiş Morgan. O da yüreği kan ağlayanına geçmiş karşısına. Asker, görev bitti, silahını bırak.
Tüm domateslerimi doğradım.
İşte o an o çelik gibi açılmayan parmakla tek tek çözülmüş silahını bırakmış.
Bir leğen daha bunun gibi vardı. Onları da bu şekilde dörde böldüm. Oğlum televizyonu açtı, kusura bakmayın.
Allah'ım sen bütün askerlerimizi koru.
Elimi yıkayıp geliyorum. Efendim. Hı?
Etrafı bir hayli kirlendi. Bunlar tam olmamış. Çok doldurduğum için. Evet arkadaşlar, robota vurmam bitti artık. Bunu makarna sosu için hazırladım. Diğerlerini de normal acı sos yapmak için hazırladım. Şimdi odun ateşine götürüp ateşi yakacağım arkadaşlar. Pişirmeye başlayacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bir yandan da hemen robotumu geçeyim. Birazcık beklemesi lazım arkadaşlar.
Biraz daha beklemesi lazım. Evet arkadaşlar, bir yandan da biberlerimi yıkayayım. Çok acıdırlar. Zaten bu sene tüm bahçe biberlerim bunlardı arkadaşlar. Bunların dışında hiç yoktu. Yani en azından sosa yaradık. <clears throat> İnanın acıdan boğazım yanmaya başladı. <coughs> Hiç doğramadığım halde sadece kuyruklarını kesmişim. Onun dışında <clears throat> ve ona rağmen boğazım yandı arkadaşlar. Aşırı bir acısı var. Bunları da makarna sosu için yapacağım. Bunlar çoktur aslında ama bakalım nasıl yapacağım. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımı da çıkardım. Suya koyacağım. Daha kolay kabuk vermesi için birazcık içinde beklesin ve sonra soymaya başlayacağım.
Anne.
Anne. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosumu üzerine bıraktım. Öncelikle domateslerimi üzerine bırakıyorum, kaynatıyorum. Ve sonra aşama aşama biberleri, sarımsakları ve sirkeyi falan hepsini aşama aşama içine ekliyorum arkadaşlar.
Şimdi bunu ateşini yaktım. Şimdi gideceğim sarımsaklarımı soymaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımı önceden suya koymuştum. Size de göstermiştim. Bunları hepsini soydum. Sadece size göstermek amaçlı bu ikisini bıraktım. Gerçekten sarımsaklar suya girdikten sonra çok kolay soyuluyor. Bu birazcık dışarıda kaldı çünkü ben gittim ateşi yaktım, o yüzden biraz geç oldu ama gerçekten çok kolay oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece rahat soyuldu. Şimdi bunları doğramaya başlayacağım. Ben bu büyüklükte doğruyorum. Aslında robota atmak istedim ama dedim çok fazla ufalır. O yüzden atmadım arkadaşlar. Ay, elim çok kayganlaştı. Bu büyüklük yeterli arkadaşlar. Böyle çok az dişe gelmesini istiyorum. Bu sos yıllardır aslında yapıyorum. Ben daha Diyarbakır'dayken komşumdan almıştım bu tarifi. Ve çocuklarım da gerçekten çok seviyor arkadaşlar. O yüzden her sene muhakkak bazen 8, bazen 9, bazen 10 şişe dolduruyorum. Bu sefer de 8 tane ayarlamışım. 2 büyük, 6 küçük. Bakalım. Hepsi de olsa çok iyi olur. Evet arkadaşlar, tüm malzemelerimi hazırladım. Hepsini dışarıya getirdim. Bunlar da tekrar makarna sosudur. Onları da dedim dışarıda yapayım. Sosum şimdi kaynıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel kaynıyor.
Sen getirme oğlum, oraya bırak, ben getiririm. Evet arkadaşlar, önce sarımsaklarımızı ekliyoruz. Tek elle olduğum için olmadı. Sonra tekrar altını temizleyeceğim. Şimdi de biberlerimizi ekliyoruz. Hepsini koymayacağım. Çünkü çok acı olur. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Evet. Bunlar kalsın. 2 su bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. 2 su bardağı da sirke kullanacağım arkadaşlar. Benim evimde elma sirkesi vardı. Ben onu kullandım. Üzüm sirkesi de olur. Hiç fark etmez. 2 yemek kaşığı tuz kullanacağım arkadaşlar. Tabi yetmezse tekrar ekleme yapacağım. Evet arkadaşlar, sela da okunuyor. Ama sosumun son halini size göstermek zorundaydım. Mirhan, bir saniye. Mirhan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosum artık tamamıyla pişmiş. İçinde fazla su bitti. Artık doldurmaya başlayacağım. Yaklaşık bir parmak kadar tencereden eksildi. Yeterdir. Bu domatesin iyicene piştiğini ve içindeki suyun bittiğini gösteriyor arkadaşlar. Ben tek başıma olduğum için doldurma aşamasını gösteremeyeceğim maalesef. Sadece doldurduktan sonra son halini sizlere göstereceğim. Kızım okulda, oğlum kulpa gitmiş. Tripodu da bırakacak yer yok açıkçası. Ayağı kırılmış, o yüzden çekemeyeceğim maalesef.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Son halini tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, sosumun son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle birazcık cıvık aslında. Bir 10 dakika daha kaynatabilirdim arkadaşlar. Eğer siz yaparsanız, daha katı olmasını istiyorsanız birazcık daha fazladan kaynatabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir sostur. Ben de komşumdan Diyarbakır'da otururken komşumdan almıştım bunu. Ve o zamandan beri ben yapıyorum arkadaşlar. 10 yıldan bence fazladır bile. Tam olarak hatırlamıyorum ama aşağı yukarı 10 yıldır ben bu tarifi yapıyorum. Gerçekten çocuklarım çok severek tüketiyor. Genelde onlar için yapıyorum. Yani ben şahsen çok fazla yemiyorum. Çünkü acı sos olduğu için çok ekmek <laughs> tüketmemiz gerekiyor. Ondan dolayı ben de maalesef kilo problemim olduğu için çok fazla yemiyorum arkadaşlar. Ama çocuklarım çok seviyor. Özellikle okul dönüşünde böyle hazır hemen 5 dakikada hazırlayıp yiyorlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Ve lütfen benden desteklerinizi esirgemeyin. Özellikle bayan arkadaşlarımdan rica ediyorum bunu. Bana destek olursanız çok sevinirim. Hani hem cinslerime daha çok seslenmek istiyorum arkadaşlar. Burada içerik öğretiyorum. Ve hepinizin de bildiği gibi bir ücret karşılığında yapacağım inşallah. Şu an herhangi bir ücret almıyorum ama ileride neden olmasın. Eğer bana destek olursanız İnşallah daha güzel içerikler öğretmeye devam edeceğim.